Şöyle bakalım burada da sesimiz olacak mı? Kimmiş bakalım Antalya'dan. Antalyalı.
Kanka.
Antalyalılar geldi.
Sesim geliyor mu?
Selamlar geliyor sesiniz. Benim geliyor mu?
Geliyor abi.
Nereden denk geldik? Ali hoş geldin. Ne yapıyorsun? Pardon size demedim, kusura bakmayın.
Oha, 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 oha. Düş.
Ne oldu ya? Hayır mı?
Kanka bunlar senin abin mi?
Ya ben rastgele çağırdım. Bir yerden rastgele davet ettim. Gelen gelsin.
Alo merhabalar.
Merhaba.
Oha. Abi sen çok da son seviye. Bende de var ama bir seviye.
Yayın falan işte turnuva falan derken böyle yapıyoruz bir şeyler.
Neye sıkılıyor? Yanıma gel.
Gül hoş geldin. Ali hoş geldin.
Neden?
Bu arada yayındayız. Selam verirseniz sevinirim. Antalya'da mısınız hepiniz?
Selam.
Get ready.
Yok abi ben Isparta'dayım.
Hmm. Aynı bölge, Akdeniz bölgesi.
Ben Isparta.
Get ready. Get ready.
Of, ben neden Victor seçtim? Dur şunu seç.
Aliye YouTube'a geçsene.
Hadi baksana.
TikTok hoş geldiniz. Oynayacak mısınız? Oynayalım hadi bir tur oynayalım sizinle. Geldiniz madem.
Oynayalım abi. Abi sen YouTuber mısın?
Uğraşıyoruz kardeşim. Biraz çevremiz var. Öyle takılıyoruz.
Kanalın ismini abi takip edeceğim de.
Müdür PUBG Mobile. Müdür YouTube yaz. YouTube'a müdür yaz. Müdür PUBG yaz.
Dur abi abone olayım.
Bir dur.
Müdür.
Dur PUBG.
Mehmet hoş geldin. Ali hoş geldin.
Müdür Pub,
Hadi bak.
Aynen öyle.
Müdür PUBG Mobile.
Kaç abonem var? Oha. Abi kaç abonem var senin?
5000'e yaklaştı.
Bir dur abi.
Abi şu an canlı yayındasın değil mi?
Aynen.
Evet abi görüyorum seni.
Oo.
Dur abi.
Matador hoş geldin. Hello demiş. Ahmet hoş geldin. Ditmeri hoş geldin. Size şöyle merhaba diyelim.
Paylaşılan bir güzel.
Abi abone oldum kanalına, zili de açtım, haberin olsun.
Jokim hoş geldin. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Bir şey oldu, yanlışlıkla oldu. Bir saniye bir saniye.
Benim attınız ne oldu? Aleykümselam Jokim.
Abi vallahi yanlışlıkla oldu.
Ne oldu Ramazan? Niye kahroldun? <laughs> Kaan hoş geldin. Ramazan YouTube'a geçer misin? Onur hoş geldin.
Ben başlayamıyorum.
TikTok'ta kalmak isteyenler birer
Bir yazıyor olsam
Get ready.
şöyle bir beğeni atabilir mi?
haritayı indirmem gerekiyor.
Oo, Akın sen nerelerdesin ya? Bak. Dün müydü neydi? Biraz boşluğum vardı.
Kanka haritayı indirmem gerekiyor.
Akın. Bir baktım seninle yazıştığımızı gördüm WhatsApp'ta.
Haritayı indirmem.
Orada yazacaktım. Dedim gelmediyse bu adam dedim bir işi gücü vardır dedim. Öyle yazmadım. Ne yapıyorsun, iyi misin? Gel oyna. Bilgisayar hallettin mi?
Kanka haritayı indirmelisin.
Teşekkürler Ramazancığım. Sağ olasın. Hoş geldiniz. Asi Kral. Züla hoş geldin. Oo, geliyor, geliyor, güzel. YouTube'a geçin YouTube'a. Merhaba hoş geldin. Osman Başkan yayını beğenmiş. Sağ ol Osman'cığım. Kardeşim hoş geldin. Yayını beğenenler teşekkür ederiz.
Oha.
Oynuyor muyuz gençler?
Abi siz gerçekten iyi misiniz?
Birazcık var işte. Bir yandan hoş geldin TT, TikTok. Aleykümselam Zülal. Merhaba kardeşim. Ne yapıyorsun Osman? İyi misin?
Hı? İsmin neydi? Abi YouTube'daki ismin neydi?
Aa, daha hiçbir şey. Müdür PUBG Mobile. Akın daha niye yüklemedin ya? Hadi yükle seni bekliyoruz.
Video kapatım.
Yani bak. Uyumadım <laughs> arabayı. Oo. Dizel mi araban? Enjektör dediğine göre. Bir yarım gün bir gününü yer senin o araba.
Ben kazanıyor mu abi YouTube'dan?
Bir şeyler. Ufak tefek. Oynayacağız mı? Oynayalım mı? Ne diyorsunuz? Chat.
Burada oynayalım.
Chat oda kuralım mı diyorsunuz? Kaç kişiyiz? Şöyle bakalım. Daha toplandık mı? İyi, fena değil. Toplanıyoruz.
Müdür abi bana Royal Pass açar mısın 50'ye kadar?
Teşekkürler Zülal. İyiyim. Nasıl? Duymadım.
50'ye kadar çok istiyor mu?
Royal Pass mı istedin?
Royal Pass açmadım ben.
Şimdi şöyle.
Evet, hiç Royal Pass açmadım ben.
Herkes istiyor. UC'li odalar falan kuruyoruz. Gelin YouTube'a yayınlarda. Bir iki haftaya tekrar UC'li odalar olacak.
Müdür abi doğru.
Kazanın, alın.
Doğrudur abi.
Sıkıntı yok. Ben 60 UC vermiyorum.
Doğru.
Ben yüksek UC veriyorum.
Sen de kazanmıyorsun ki abi.
Belli olmaz bu işi. Şanstır. Olur mu olur.
İyiyim, teşekkürler. Züral, sen nasılsın?
Haklısın abi.
İyi misin? 1.6 turbo.
Kusura bakma abi, aniden öyle
Abi sen
50 bin parça
dedim de.
abi maç
Senin haritasında
piyasası.
bittikten sonra sana tabletten de abone olacağım.
olmadım.
Araban ne? Akın. Teşekkür ederim kardeşim. Akın, araban ne? Marka model? 50 bin. Sadece enjektör, yağ falan çok fazla. 50 bin lira motor yapıyorlar Akın. Ben sanayide biraz fazla içli dışlıyım.
Neden hala başlamadı?
Niye başlamıyor? Bakın siz.
Ekonomi çıkıyor doğru.
Allah Allah. Tutmaması lazım. Vallahi senin gittiğin usta var. Bir 25'te sana işçilik yazar. Selamünaleyküm. Oh. Tanesi 12-13 bin mi?
Girdiğim için çok oyuncu yok.
Yaptırmaya başladın mı? Aldın mı parçaları? Yarın sorayım istiyorsan. Buradan. Sana göndereyim kargoyla. <coughs> TikTok hoş geldiniz. Ben hoş geldin. Akın hoş geldin. Hey Rose. Hey Slowy hoş geldin. Kadir hoş geldin. MG hoş geldin. İnternete bile baktın. Allah Allah. Ne şu sanki 3.2 6 silindir dizel araba mı? Tanesi 12-13 bin lira. Neymiş ya? Alper hoş geldin.
Abi benim
Herkese. Bu maç niye başlamıyor? Avrupa değil mi sizinki?
hala başlamadı. Bir dur abi, benim arkadaşlık isteğimi kabul eder misin?
Aa, edemiyorum.
Abi benimkine de kabul eder misin?
Bak chatte görüyorsunuz. MDR tagını almanız lazım. Öyle kabul edebilirim. Yoksa edemiyorum. Kusura bakmayın. Çünkü herkes atıyor. Bizim ekibe katılırsanız kabul edebilirim. Yanlış anlamayın gençler. A1EP demiş Alperen.
Tamam.
Alperen, YouTube'a geç, abone ol. Müdür PUBG Mobile kanalına. Orada Nunes hoş geldin. Orada UC odalardan kazan UC'ni, RP'ni al. Kim, kaç kişiye verebileceğim? Veremem. Popülerlikleri atabilirsiniz. ID popülerlikleri atabilirsiniz 548.
Abi ben sana hemen abi ben abi ben sana hemen abone oldum.
Teşekkür ederim. 548 071 50 24.
Abi 2 dakika beni bekleyin, ben de olayım.
Tamam.
Abi onu nasıl yap?
ID bıraktım. TikTok'a, YouTube'a da bırakıyorum. Popülerlik atarsanız sevinirim. 50 24.
Abi UC'yi nasıl kazanabiliriz?
UCL odalar kuracağım. Daha sonra kurduğum zaman hani şartları karşılarsın, kazanırsın.
Ha,
UCL atarım hemen. Benim eski videolara, eski canlı yayınlara bak, neler verdiğimi görürsün.
tamam abi.
Sıkıntı yok, veriyoruz bol bol.
Tamam abi.
Deneyimi yaşayabilir veya diğer ayrıcalıklar.
Abi sana bütün ailece sana bütün abone oldum.
Matador kim? Teşekkür ederim. Hüseyin hoş geldin. Ramazan kimden bahsediyorsun? İsim neydi?
Örneğin dergi, yemek kutusu, kozmetik ürünleri. İlk gönderinizin ne zaman ulaşacağını kontrol edin.
Neyse. WhatsApp'ta yaz. O ses ne ya? Bu niye başlamıyor gençler?
Genellikle otomatik onayınız tahmini teslim takvimi.
Bir bana devreder misiniz?
Ürünü kullanmaya veya keyfini çıkarmaya başlayın.
Bu 4 dakika oldu. Niye başlamıyor?
Aboneliğinizle
Benim
Bir devret bana. Oksijen. Bana devreder misin? Teşekkür ederim beğeniler için. Takip için teşekkür ederim Ahmet. Kardeşim ben de popülerlik, ben popülerlik istiyorum zaten. Bak oraya ID attım. Kalmadı bende. Teşekkürler Monster. Takip için. <laughs> Ya Akın Allah seni bildiği gibi yapsın. Tamam tamam git yat uyu sen dinlen. Şimdi Allah kolaylık versin. Teşekkürler Akın. Pop satıyorum. Alacağım mavi.
zor oldu.
Almıyorum kardeşim. Teşekkürler. Gönlüne kopuyorsa atabilirsin. Türk gücü bize abi bugün bize denk geldiniz.
Abi ben yazdım çıkmadı.
<laughs> Eyvallah Türk gücü.
Aa, gel lan buraya.
Abi,
Abone olduysan da çok daha mutlu olurum. Saygılar sevgiler hepinize. Türk gücü. Güzellik.
abi ben YouTube'a yazdım çıkmadı. Müdür PUBG değil mi abi?
Müdür.
Müdür.
Müdür. Müdür. PUBG Mobile. Çıkar. Canlı yayındayız. Memati bir saniye dur. Kardeşim.
Diyorum abi.
Kardeşim bana devretsene bir.
Geldim abi.
Bana devretsene hadi başlayalım.
Benim kapım
Monster okudum bak. Almayacağım almayacağım.
bak yok.
Teşekkür ederim.
İşte
Bir geliyorsun bir gidiyorsun. Atam Türk hoş geldin. Almayacağım kardeşim.
yok.
Varsa gönder sen at bana. Bak ID bırakıyorum. Her şey karşılıklı mı ya? Aa. Siz bir YouTube'a geçin. YouTube'a abone olun. YouTube'da yapacağız. UCL odaları ve çekilişleri. Bu ne ya? Modlu mu? Ne yapacağız? Aa, modlu. Tamam okey. Şu atlarız. Fenerbahçe hoş geldin. Efe hoş geldin. Teşekkür ederim Akıncığım. Türk bu hafta bir maç bir aldınız. Ama olmadı. <laughs> Türk yapacak bir şey kardeşim. Oluyor öyle ya. Çok dikkat etmiyorum size, kusura bakma. Zam Z4M zam diye okudum ya. Teşekkür ederim takip için. YouTube'a da abone olursanız iyi olur. YouTube'dan UC odaları kuracağım. Oradan kazanabilirsiniz. Oradan kendiniz RP alırsınız.
İnanmıyorum.
Çiki hoş geldin kardeşim benim. RP açamıyorum. Kimse yani kaç kişi açabileceğim yani.
Tamam.
Ya şunu al şunu. Bu ne? Bir dakika şey yapalım. Buraya çok su gibi duruyor sanki. Kask yok mu? Evet kask bulduk, tamam. Tamam oyna. Hayır hayır. 2x'e. Çık. Evet maça başlıyoruz.
Oha. Abi ben yazıyorum.
Ya mesela şikayet mi ettin?
Bir dakika.
Ben seni YouTube'da yazıyorum.
Şu anda bir geçirsem sen patlarsın diye düşünüyorum.
Boğa diyor abi. Boğa.
Nereye uçtu gitti ya?
O öldürme. O seninki mi? Öldürme kartı senin kartın mı abi?
Help! Ya Allah Allah. Nereye adam pusmuş arkamdan ya? Abi senin yaşın kaç?
Kitim yok. Çok. Boşuna yaşımı. <laughs> Adam vurdu da dağıttı biz adam ya. Kit yok mu? Kit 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 kit. Aa kit yok.
Müdür PUBG Mobile. Abi bir yandan canlı yayını izliyorum, bir yandan sana bak. Bir yandan yayını bakıyorum. Abi bir yandan canlı yayını izliyorum, bir yandan sana bak. Bir yandan yayını bakıyorum. Allah.
Patladı. Nasıl patlamıyoruz oğlum sen?
Patlasın abi.
Nasıl patlamıyorsun be?
Nasıl patlamıyorsun ya? Şaka mısın sen? Vuruyorsun.
Help!
Bomba atıyorum. <laughs> Allah Allah. Eyüp hoş geldin.
Oha ya.
<laughs> Eyüp oynayalım mı? Hoş geldiniz TikTok. Hediye atanımız yok ya. Allah verir olmuyor. Güzel savaştı ama.
Help! Please recall me.
Aa, kardeşimi kaldıralım. Tamam tamam kaldıralım seni.
Call me.
Aa, kardeşimi kaldıralım. Adam M7 yiyor, bomba yiyor. Ölmüyor ki arkadaş. UMP nedir ya? Aha ver şunu. Şunu çabuk. Şöyle yapalım.
Help! I'm recalling a teammate.
Oksijen gel. Nefesim olur Rıdvan. Hoş geldin. Teşekkürler.
Thanks.
Hayrola. Dila Hanım hoş geldin.
I'm recalling a
Hadi. Oo şunu ver. Scope bulursak harcarız. Hayır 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 hayır. Şunu. Ha ver şunu. Oraya önce bir scope bulmak istiyorum. Onu.
Help!
Aa, arkada bizim adam da pompalar.
Abi,
Please recall me.
ben çağırayım abi.
Çağırsın. Aa, arkada bizim adam.
I'm recalling a teammate. Thanks. I'm recalling a teammate.
Gittiğimiz yok ama oynayacağız.
Abi bizim çantalarımız aynı baksana.
Tamam aferin güzel. Ama şöyle adam var. Onlara vurmamız lazım biliyorsun değil mi? Tamam aferin güzel. Arkamızda da biri var.
Abi hesap benim değil nasıl?
Bizim adam geldi. Bakın şuradan da ses almıştım. Dikkat edin oraya.
Marked a location.
Tamam abi.
Şuradan da ses almıştım. Dikkat edin oraya.
Tamam abi.
Buradaki adam nereye gitti? Gel şunu.
Abi 4x vereyim mi sana?
Olur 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 olur.
Selamünaleyküm.
Süper olur.
Dur abi. Abi 4x vereyim mi?
Selamünaleyküm.
Oo uzatılmış şarjör.
Aleykümselam.
Şarjör nereye gitti? Lan oksijen şarjörü ver. Aleykümselam. Uzatılmış şarjörü ver.
Gel abi vereyim.
Bırak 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 bırak. Teşekkür ettim.
Abi.
Hadi.
Verdim abi.
Teşekkür ettim.
Bir şey değil abi. Abi.
Hadi.
Verdim abi.
Ses aldım son anda.
Abi para atabilirim istiyorsan sana.
Yok ya, ne yapacağız para?
Marketten bir şeyler alırsın.
Sadece kit olursa bir tane kite ihtiyacım var, yeter. Oo, TikTok hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? YouTube'a geçin. Öyle bir şey ben gördük direkt böyle dedik. Zaten <laughs> birkaç arada bir çok iyi support.
I got supplies.
Dur lan. O ne?
Abi adam.
<laughs>
Abi çok güzel bulmuşsun, eline sağlık.
Eyvallah. <laughs> Eyvallah Türk gücü.
Abi çok güzel bulmuşsun, eline sağlık.
Boynum kasıyor.
Valla ben anlamadım Mami. Niye böyle oluyor?
Boynum
Niye böyle oluyor? Ben şunu yiyeyim. Umut hoş geldin. Eyüp hoş geldin. Yayını beğenenler hoş geldiniz. Ha, şurada bir şeyler var mı acaba ya? Mermi falan. Oo, olmaz mı? Doğru olmaz.
vardı.
Bir şeyler var mı acaba ya?
Abi kit getireyim mi sana?
Bir dakika, dikkat et.
Abi ben sana M4 mermisi işaretledim. Aldın mı?
Aldım aldım, buradan aldım.
Abi çatıda adam var. Abi
Adam şurada.
Marked a location.
şurada adam var.
Vurdum biraz. Düşmedi. M4 olay değildi ama.
Gördün mü abi onu?
Şu kayada aynen.
Marked a location.
Biraz düşmedi. M4 olay değildi ama.
Gördün mü abi onu?
Şu kayada aynen.
Marked a location.
O gelecek. Düş artık.
Abi kit istiyor mu, getireyim mi?
Aa, adam mermi yemiyor. Kayam var orada. Ne oluyor? Şöyle bir şey yaparız.
Marked a location.
Aa, adam indi buraya. Şöyle bir şey yaparız.
Marked a location.
Alan acayip hızlı geçiyor. Alan çok hızlı. Alan acayip hızlı geçiyor.
Help!
Alan çok hızlı.
Arkadan da bir takım geldi. Çok güzel. Ayva yedik.
Abi beni aldı.
TN TN. Evet. Bekliyoruz, gelin takımı.
Bu beni aldı. Ben görürsem işaretleyeceğim.
Abi kit getirebilirim istiyorsan.
Alana girmemiz lazım. Alana.
Awesome.
Mermi de yok, bir şey yok.
Abi atabilirim alıp mermisi istiyorsan.
Help!
Oha oha oha.
4 numaranın orada acayip adam var.
Oha! Bizim vurduklarımız nereye gidiyor?
4 numaranın orada dörtlü araba var.
Biliyorum sıktım.
Abi 4 numaranın öldüğü yerde 4 tane araba, 4 kişi var arabayla.
Düşmedi. Bak sıktım sıktım. Sıktım diyorum, sıktım diyorum bak. Dinliyor musun beni? Sıktım adamlara.
Please recall me.
Adam üstüne geldi şurada bak adam.
Marked a location.
Bak burada adam, bak burada.
Marked a location.
4 numara bana gel. Ama gelemezsin artık. Tamam öldük. Can sağ olsun, tamam.
Vallahi çok iyi oynadılar.
Aynen aynen. Aynen Mami doğru söylüyorsun. Ne bileyim olmadı ya. Biz de Livi'yi sevmiyoruz ki arkadaş. Olmadı ya. Biz de Livi'yi sevmiyoruz ki arkadaş. Olmadı ya. Biz şey baktım kusura bakmayın. Aynen Mami. Teşekkürler. Böyle bir şey bizim takımdan gelenler var mı? Aynen. Gelme Fatih gel gel gel. Dayanamadın gel.
Aa, bu kim abi? Bu kim?
Bizim ekipten MDR bak. İsminiz gelmek isterseniz takıma böyle bu şekilde MDR yapabilirsiniz.
Abi madem biz senin arkadaşlığında yokuz, sen bizi nasıl çağırdın?
Ben çağırmadım. Aynı bölge.
Abi madem senin arkadaşlığında yokuz, çağırdın.
Şu benim yayın bir saniye benim yayının sesini bir kısabilir misiniz? İzliyorsunuz ya. Konuşurken çok kötü oluyor. Kıstıysanız benim yayının sesini şöyle söyleyeyim. Şu oksijen aynı bölgedeyiz ya. Isparta, Antalya aynı bölge. Ceylin Tokatlı hoş geldin.
Evet abi.
Oradan denk geldik. Sen bana istek attın. Ben de kabul ettim. Yani o.
Abi ben attım isteği.
Evet sen attın. Aynı bölgede olunca bana geldi.
Evet. Abi canım sıkılıyordu. Birilerini davet edeyim dedim, sen denk geldin orada.
İyi bak.
Çok iyi denk gelmiş valla.
<laughs> Şu anda bütün herkes davet ettim. 20 kişi vardı. Herkes davet ettim, gelen geldi ama.
Ha, Sudenaz teşekkürler. Yayını beğenen için. Hoş geldiniz TikTok. Neymiş? Niye böyle uyarı verdi? Bakalım. Geç. Böyle.
يا برنس كبير.
İnşallah bu tur win alırız abi.
عط مامي يا اسطى، ارمي مامي، ارمي مامي يا اسطى، يا اسطى ارمي مامي يا اسطى، يا اسطى ارمي مامي.
Hı.
Bak abi silah.
يا لي مامي يا اسطى. يا اسطى.
Oy.
Let's fight together.
Teşekkür ederim takip için Sudenaz. Ha?
Uy arabalara bak.
Geliyorum ben, dur dur bir saniye geliyorum.
Bana.
Çok güzel. Aferin size. Vallahi bravo. Helal olsun size. YouTube'a yazdık bir de yazdık yazdık. Allah sizi bildiği gibi yapsın.